Çok içtimai bir düzen hocam.
Bunun için tabii.
Yani hani dünyada 8 milyar insanın var olduğunu varsayarsak yani bunun yapılanması bir organize <laughs> olması açısından da aile mükemmel bir yapı. Yani herkesin öyle bir bağ.
Tabii yani herkes böyle karnını doyurmak için doğaya tek salınmıyor ki böyle.
Evet.
Şeyler de mesela diğer canlılarda bile birinci kuşak bir arada yaşar, ikinci kuşak kovarlar. Mesela aslanları düşün.
Hmm.
Onun için aslanlar sürü olmazlar.
Hı hı.
İkinci kuşak olduğu zaman kovulur. Kediler de öyledir mesela.
Hmm.
Yavrular büyüdüğü zaman kovar.
Evet.
Kovarlar ama kurtlar öyle değil. Onlar, karıncalar öyle değil. Onlar daha böyle genetik olarak onlarda davranış farklı.
Koloni olarak yaşıyorlar.
Koloni haline gelebiliyorlar.
Hı hı.
Ama aileyi de çok bozduk biz söyleyeyim.
Hı hı.
Yani aile dediğimiz zaman bizim böyle buyurgan aile tipi var. O karşımıza geldi. Hani bayram günü kötü örnek vermeyin diyor ama hocam yani şu anda patoloji görmeden normali de anlayamıyoruz ki. Yani şu anda bak mesela bana bir gün <clears throat> bir şey geldi, bir yani dindar, muhafazakar bir aile getirdi. Çocuğu hem eşcinsel olmak istiyor hem de ateist olmak istiyor getirdi. Kız çocuğu 15 yaşlarında falan bir kız çocuğu.
Hı.
Başörtülü, başını açmak istiyor diye getirdi. Çocuk hasta mıdır nedir, niye böyle yapıyor diye <clears throat> bir araştırdık. Bütün testleri yaptık. Çocukta hastalık olarak sadece hani böyle ağır bir hastalık var ama yok ama durumsal depresyon vardı. Şimdi onun üzerine kişilik gelişimi, davranış gelişimi nasıl oldu ona baktık.
Hı hı.
Davranış gelişiminde şu anda o çocuk ergenliğe girmiş. Ergenlik İmam Hatip'te okuyor. Ve hafız kız okumuş.
Hı.
Kız öğrenci, hafız okumuş. Ondan sonra İmam Hatip'e gitmiş. İmam Hatip'te şu anda okuyor. Devam ediyor. Ve diyor ki annesiyle konuşuyor. Ben özgür olmak istiyorum çocuk diyor. Özgürlük zaten yani insanın şeyinde var, doğasında var. Hele bu çağda da özgürlük yani bu çağın kanunu esasisi yani anayasası.
Hı hı.
Özgürlüğe karşı çıkarak yapılacak her türlü proje tutmaz. Hiçbir proje tutmaz.
Hı hı.
Bu nedenle öyle olmak istiyorum diyor. <clears throat> Anne baba da çocuğu fazla otoriter bir şekilde büyütmüş böyle.
Hı hı.
Böyle korkutarak bir eğitim sağlanmış.
Hı hı.
Sevdirerek değil de ailede. Korkutarak sağlanan ailedeki disiplin çocukta ters rol, ters kimlik oluşturmuş duygusu.
Hı hı.
Yani şimdi diyor ki ya mesela üç kelimeyi kullanmışlar hep. Ailenin en çok kullandığı ayıp, yasak, günah.
Hı.
Bak bu üç. Ne şimdi bunu yapma ayıp diyor mesela. Yapma diyor. Bana ne ayıptan? Ben özgür olmak istiyorum. Ben kabul etmiyorum ayıp diyor. Bana başkalarının ayıp, başkalarının bana ayıp diyeceği benim için hiç önemli değil diyor. Bir kuralı çizdi çocuk.
Hı hı.
İki, yasak diyor. Bu sizin yasağınız, bu ailenizin yasağınız diyor. Ben sizin yasağınıza uymak zorunda değilim diyor. Özgür olmak. Peki günah diyor bu yaptığın diyor. Günah diyor, çocuk araştırıyor. Bir hocaya gidiyorlar. Hoca da diyor ki ona bir insanı zorla Yani bir dışarıdan bir insanı zorla dindar yapamazsınız. La ikraha fiddin.
Hı hı.
Dinde zorlama yoktur kaidesine aykırıdır. Ama Müslüman birisini zorla İslamiyet içinde tutabilirsiniz diyor hoca.
Ha.
Hoca böyle diyor.
Çok ilginç hocam.
Bak bu geleneksel bizim asırlardan beri geleneksel İslam anlayışımız.
Hı
Onun üzerine çocuk da diyor ki ben o zaman dinden çıkıyorum diyor.
hı.
Çocuk da ateist oldum diye ondan sonra diyor. Aile ne yapsa çocuk şey yapmamış. Bu aile çocuğu anlamamış ki.
Hı hı.
Anlamıyor. Yani şu anda bu çok örnek var böyle.